Bugün yirmi beş Şubat, yirmi beş Şubat'ı yirmi altı Şubat'a bağlayan gece bin dokuz yüz doksan iki yılında Azerbaycan Hocalı toprakları Ermeniler tarafından işgal edilmişti ve Rus birliklerinin de yardımıyla, marifetiyle çok sayıda Azeri Türk'ü hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi hala kayıp ve yirmi yedi yirmi sekiz Şubat tarihlerinde de Hocalı katliamını anma törenleri yapılıyor. Tüm dünyada Azerbaycan diasporasında yapılıyor. Türkiye'de yapılıyor, Azerbaycan'da, Bakü'de, her yerde yapılıyor. Stüdyomuzda bunu konuşabileceğimiz çok değerli bir isim var. Azerbaycan Milli Meclisi'nin üçüncü dönem milletvekili, Azerbaycanlı gazeteci, siyasetçi Ganire Paşayeva bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz Ali Bey.
Şimdi izleyicilerimiz neden ayaktasınız diye sorarsa onu açıklayalım. Biz Ganire Hanım'a dedik ki sandalyeye oturun. Hayır dedi, ben etek giydiğim zaman sandalyeye oturmuyorum dedi. Biz de tamam dedik, o zaman karşılıklı ayakta konuşalım. Şimdi nasıl, şöyle bir geriye doğru, yani yedi dakika vaktimiz var, o zamanı çok iyi kullanmak adına söylüyorum. Bir defa bu yılki etkinliklerde geçen yılkilerden farklı ne var, neler olacak, neler konuşulacak? Bu etkinlikler acaba bu, bu katliamın bir şekilde dünya hafızasına kazınmasına yol açabiliyor mu?
E, biliyorsunuz e, Ali Bey, ilk önce teşekkür ederim davetiniz için. E, sizin de söylediğiniz gibi e, tam yirmi üç yıl önce Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarının yüzde yirmisini işgal ettiği zaman Azerbaycan'ın çok büyük kentlerinden biri olan Hocalı'nı işgal ettiği zaman oradaki bütün sivil insanlara karşı bir katliam, bir soykırım uygulanmıştır. Ve altı yüz on üç kişi, kadın, çocuk, onların arasında yüzleri kadın, çocuk, yaşlı insanları acımasızcasına katledilmiş. Hatta kaçarak kurtulmak isteyen, yani Hocalı'dan başka bölgelere kaçarak kurtulmak isteyen insanlara bile acımasızcasına kurtulma şansı bile verilmemiş, yollarda katledilmişler. Ee, ve tabii ki bizim bugün bütün dünyada yirmi üç yıldır yürüttüğümüz çalışmalar ve bugün Azerbaycan'ın Hocalı'ya adalet diye e, yola çıktığı çalışmalar bütün dünyaya bunu duyurmakla beraber e, evet, Ermenistan bu soykırımı Azerbaycan'a, Azerbaycan Türklerine, Türk insanına yaptı. Ama o insanlar ilk önce bir insandı ve bu katliam insanlık aleyhine yapılmış bir suçtu. Ve o yüzden de biz dünyanın her yerinde bunu anlattığımız zaman, Hocalı'ya adalet dediğimiz zaman ne diyoruz? Dininden, etnik kimliğinden, e, milli kökeninden aslı olmayarak ben insanlığın yanındayım diyen, böyle katliamlar, soykırımlar yapılmasın, insanlığın geleceği için böyle acılar yaşanmasın diyen insanların hepsi Hocalı'ya adaletin yanında olması gerekir.
Çünkü bunu yapanlar bugüne kadar adalet karşısında cevap vermiş değiller.
Evet.
Bizim dünyadaki bütün çalışmalarımızın en önemli noktası dünyaya bunu daha çok duyurmağın yanında bunu yapanların adalet karşısında cevap vermesidir. Çünkü bu e, katliamı, bu soykırımı yapanlar hala adalet karşısında cevap vermemişler. Hiçbiri vermemişler. Onlar hala Ermenistan'da, birçoku da üst düzey yetkili olarak rahat şekilde geziyorlar. O yüzden de biz dünyanın tüm ülkelerinde, uluslararası örgütlerde e, bu konunu ciddi şekilde devamlı olarak gündeme getirerek Hocalı'ya adaletin sağlanması için bu çalışmaları daha da yürütürüz. Tabii ki kardeş Türkiye'de bu konuda her zaman Azerbaycan'ın bizim yanımızdadır. Çünkü Azerbaycan topraklarının Hocalı'da bu katliam soykırımının yaşanmasının yanında, biliyor musunuz, Hocalı adında bir kent yeryüzünden silinmiş. Siz bir gazetecisiniz. Mesela gazeteci dünyada insanlar ben gidip de bir Hocalı'nı görüntülüyüm derse, camisiyle, tarihi, kültürel abideleriyle, evleriyle yok edilmiş bir kentten söz ediyoruz ve yirmi üç ildir hayatını çok az insan kurtulabildi. Yaralı olarak kurtuldu Hocalı'dan, yirmi üç yıldır kendi evlerine dönemiyor. Yani bugün de bir milyon Azerbaycan Türk'ü kendi evine dönemiyor. Bütün uluslararası örgütlerin kararları var. Ermenistan işgalden çekilmesi gerekir, köçmenlerin evine dönmesi gerekir. Ama Ermenistan bugüne kadar bu kararları uygulamıyor ve bizim de çalışmalarımızın bir tarafı da uluslararası örgütlerde, dünya güçleriyle bunun için baskı yapın. Bir milyon insanın hakkı bugün de ihlal edilmekte devam edir Ermenistan tarafından. O yüzden tabii ki bu çalışmaları e, kardeş Türkiye ile beraber yürütürüz. Bugün de çok etkinlikler var. Washington'dan tutun Paris'e, Berlin'e, her yerde. E, Türkiye'mizde de buradaki insanlarımıza, özellikle genç nesillerimize bunu bilgili, bilinçli duyurmak için her alanda etkinlikler düzelir, düzenlenir. Hocalı'ya Adalet e, çerçevesinde Biri Gözü Yaşlı Hocalı diye bir sergidir. Sanat insanlarının gözüyle, e, ressamların gözüyle insanlığın bu acısını e, paylaşan bir sergidir. Milli Saraylar Müzesi'nde yarından itibaren açık, artık açık olacak. Herkesi gelebilir, davet edebiliriz. Ve bu çerçevede ben dedim ya, bizim dünyadaki bütün e, çalışmamız e, dünyada etnik kimliğinden, dini inancından asılı olmayarak her bir insana, gelin insanlık aleyhine yapılmış bu suçu yapanların adalet karşısında cevap vermesine e, e, şey edelim, nail olalım diye. E, İtalya'nın çok ünlü bir sanatçısı, e, dünyaca ünlü bir opera sanatçısı Alessandro Safina, o da yarın Hocalı'nın acısını paylaşmak için ben de varım, ben de bu acını paylaşıyorum ve dünyaya da bir çağrı seslendiriyorum adından bir Hocalıların, e, Hocalı'ya ithafen küçük bir konser de verecek ve bir Sarı Gelin parçasıyla da katkıda bulunacak. O yüzden ben burada da bir çağrımı tekrar sesliyorum sizin programından. Biz etnik kimliğinden, dini inancından asılı olmayarak herkese bunu söylemek istiyoruz. Biz dünyada kimlerin, Kime karşı yapmasından asılı olmayarak.
Peki.
Eğer dünyada e, adalet olsun, hukuk olsun, barış olsun diyoruksa o zaman böyle soykırım, katliamı yapanların adalet karşısında cevap vermesini sağlamak için beraber çalışmalıyız. O yüzden de ben herkesi Hocalı'ya, adalete destek vermeye çağırıyoruz.
Çok sayıda tweet geldi bu arada. Yani siz şöyle soluksuz bir şekilde beş altı dakikadır konuştunuz. İnanılmaz sayıda tweetler geldi. Hem bu meseleyi yayına taşıdığımız için. Son otuz saniyemiz. otuz saniyede neden bunu uluslararası mahkemeler görmüyor ya da görmezlikten geliyor?
E, biliyorsunuz biz e, kısa bunu söyleyeyim, artık birçok ülkeler bu çalışmalar sonucu ona yakın ülke buna ciddiyen destek verdi ve bu destek artır. Biz bunu uluslararası kurumlara da taşıyoruz. Mesela Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bizim insanlarımızın, göçmen insanlarımızın davaları var ve o davalar pozitif bir sonuca geliyor. Tabii ki biz bunu bütün uluslararası kurum ve kuruluşlara, hukukla, insan haklarıyla ilgili bundan sonra da, yani biz bunu Avrupa Konseyi'ne taşımışız. Bugüne kadar Avrupa Mahkemesi'ne apar, aparmışız. Yani orada direkt insanların müracaat.
Hukuk zemininde mücadelemiz sürüyor diyor.
Tabii çünkü hukuk bunun yanındadır.
Peki.
Bugün böyle. Düşünün ki bugün böyle yirmi üç yıldır çok az hayatını kurtarabilen insan kendi evine dönemiyorsa bunun en önemli hukuku ihlal edilir. İnsanın kendi evinde yaşama hakkı, benim hakkım var. Bu ev benim, bu mülk benim ama ben kendi evimde yaşayamıyorumsa yirmi üç yıldır bundan büyük insan hakları pozuntusu olamaz ve bizim de dünyada yürüttüğümüz artık bunu görün. Ee, bu kadar modern dünyanın gözü önünde yapılmış e, bu insan haklarının en büyük ihlallerinden birine görün diye daha da çok çalışmalar e, yürütüyoruz ve inanıyoruz ki bir gün artık e, dünyada bu konuda adaletin sağlanmasını, yerini bulmasına beraber çalışıp inşallah sağlayabileceğiz.
Peki. Adalet yerini bulacaktır.
Ve o insanların da ruhu biraz da olsa sakinlik tapabilecek.
Peki. Çok teşekkürler Ganira Paşayeva.
Sağ olun.
Böyle heyecanlı bir şekilde dün olmuşçasına anlattı neredeyse ama gerçekten büyük bir dram. Dolayısıyla insanlığın bu tür şeylerden arınması lazım. Burada noktalıyoruz bugünü de. Birazdan süper bulmaca gelecek ekranlarınıza. yirmi ikide Melike Ayan ve Barış Esen'le küresel piyasalar randevunuz var. Sakın kaçırmayın diyoruz. Hoşçakalın.
Bloomberg H T'de yeni bir program, Yeni Medya. Küresel toplum büyük bir devinim için.